Merhabalar, GopTV'de Gop'ta Bilim programıyla sizlerle birlikteyiz. Ben Kevserşahin. Bugün Sayın Belediye Başkanımız Hasan Tahsin Usta'nın önderliğinde kurulan Özdemir Bayraktar Bilim Gaziosmanpaşa Atölyelerinin çalışmalarına birlikte göz atacağız.
Aldı, faydalı olsun bilmemiz lazım.
Burada faaliyet gösteren beş atölyeden ilki olan tasarım atölyesinde neler yapıyorlarmış hep birlikte bakalım.
Sonuçta toprak doğadan elde ediyoruz değil mi çocuklar? E, o zaman doğaya çok faydası yok mu sizce de? Var. Çok güzel. Var. Freya Koral. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk hocam.
<laughs> Bir anda.
Gop'ta Bilim programından sizleri ziyarete geldik.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun.
Bize önce kısaca kendinizden bahsedebilir misiniz?
Bahsedeyim hocam. Adım Elif. Tasarım eğitmeniyim. Geleneksel Türk El Sanatları mezunuyum. Bilim Gaziosmanpaşa Tasarım Atölyesi'nin eğitmenliği olarak devam ediyoruz şu arada.
Harika. Peki bugün çocuklarla burada neler yapılıyor? Bahsedebilir misiniz bize?
Bugün altı sekiz ve dokuz on bir yaş grubuna uygun seramik atölyesi dersini seçtik. Öğrenciler seramik sanatını öğreniyorlar. Seramik sanatının bir sanatçısı var ki Freya Koral. Türkiye'nin ilk kadın, kadın seramik sanatçısını tanıyorlar. Öğrencilerimiz bugün bunu öğrenecekler. Daha sonra hazır evdeki malzemelerimizle kullanabileceğimiz polimer kilimizi hazırlayacağız hep beraber. Daha sonra Freya Koral'ın çalışmayı en sevdiği o sığırcık kuşlarını beraber deneyimleyeceğiz çocuklarla. Hem el becerilerinin gelişmesini hem de çabuk kuruduktan sonra daha rahat bir şekilde özgür hayal güçlerini katarak boyama çalışmaları yapacaklar. Bu şekilde hocam.
Harika. Biz de katılabilir miyiz dersinize?
Tabii ki de seve seve. Severiz değil mi çocuklar? Hep beraber. Evet. Süpersiniz.
Teşekkür ederiz.
O zaman birazcık Freya Koral'ı tanıyalım. Sonra polimer kilimize devam edelim, olur mu? Freya Koral kimdir? Freya bin dokuz yüz on yılında Büyükada'da dünyaya gelmiştir. Freya Koral'ın ailesinde birçok kişi sanatla ilgileniyor. Fakat Freya Koral daha hiç seramikle tanışmamış ve seramik hakkında hiçbir bilgisi sahibi olmamıştır. Kendisi keman, Fransızca ve birçok alanlarda kendini geliştirmeye başlıyor. Freya Koral tam otuz yedi yaşında birazcık rahatsızlanıyor ve ailesi onu tedavi edilmesi için İsviçre'ye gönderiyor. Türkiye'den İsviçre'ye doğru yol alıyoruz Freya ile. Freya bu sağlığının daha iyi bir şekilde gelişmesi için birazcık hastanede yatması gerektiğini biliyor ve uzun bir süreç olduğu için birazcık da canı sıkılıyor. Bunu gören teyzesi ona ilgilenmesi için plastik hamurları ve seramik hamuru getiriyor.
Füreya elindeki seramik hamuruyla oluşturduğu objelerle kendini daha iyi hissetmeye başlıyor. Ve anlıyor ki ona ne kadar iyi geldiğini, onun kendini nasıl bu seramik sanatıyla bulduğunu fark ediyor ve Füreya bu eğitimi almaya karar veriyor. Sağlığı yerine geliyor. Füreya'nın İtalya'da, Fransa'da ve birçok ülkede seramik sanatçılarından ciddi seramik eğitimlerini almaya başlıyor. Füreya eğitimini aldıktan sonra ülkemize geliyor ve seramik atölyeleri açmaya başlıyor. Kendisi Türkiye'nin ilk seramik atölyesini açan kişidir ve birçok seramik sanatçısının da yetişmesine öncü olmuştur. Füreya bununla da kalmıyor. Biliyorsunuz seramik sanatını milattan önce bulduğumuzda çanak çömlek olarak biliyorduk değil mi çocuklar? Evet, ama seramikte Füreya'nın öyle bir özelliği var ki, öyle bir özellik katıyor ki kendisi Türk mimarisine bile seramik sanatını net bir şekilde tanıtıyor. Yani duvar panoları yapıyor, minik insan ve küçük ev objeleri de tasarlıyor Füreya Koral. O zaman Füreya Koral'ın yaptığı eserleri birlikte inceleyelim mi? Bakalım mı ekrana? Hadi ekrana bakalım. Bir tabak görüyoruz. Normalde biz bu tabağın içine yemek koyar yeriz değil mi? E, duvarda ne işi var bu tabağın canım? Yapılamaz mı? Yapılabilir. O zaman seramikten bir tabak yapan Füreya Koral'ın içerisine işlediği balığa bakalım mı? İnceleyelim. Yani çocuklar, sizin elinizde bir hamur varsa dilediğiniz gibi objelerinizi istediğiniz gibi tasarlayabilirsiniz. İlla kullanmak zorunda değiliz. Obje olarak da tasarlayabiliriz hep beraber. Ve benim en sevdiğim minik ev ve kuş detaylı bu çalışması oldu Füreya Koral'ın. Biz de bugün sizlerle burada yer alan küçük bir kuş var. Görüyorsunuz değil mi? Bunu yapacağız. Ama şöyle bir şey var ki seramik hamurunu yüksek fırınlarda pişirmemiz gerekiyordu değil mi? E malum benim atölyem biraz küçük. Koca koca fırınlar sığmadı. Biz de düşündük, polimer kil yapalım dedik. Polimer kil nedir? Evde bulduğumuz çok doğal, sağlıklı malzemelerle hava yoluyla çabuk kuruyabilen bir seramik hamur hazırlamak. Beraber hazırlayalım mı?
Evet.
Hadi başlayalım o zaman. O zaman ben bir ocağımı açayım. Korkmayın, makarna pişirmeyeceğiz. Tamam mı?
Yiyelim hocam makarna.
Olur. Daha sonra yeriz, olur mu? Tamam. Çocuklar, yenilebilir bir karbonat kullanacağız. Tam bir çay bardağı. Neymiş?
Bir çay bardağı.
Neymiş bu?
Karbonat.
Karbonat. Güzel. Karbonatımızı tenceremize yerleştiriyoruz. Ve yine aynı ölçüde bir çay bardağı mısır nişastası yerleştiriyoruz. Hemen böyle koyalım patır patır.
E, bunun karışması için neye ihtiyacımız var?
Su.
Tabii yine aynı ölçüde bir çay bardağı suyumuzu da koyuyoruz. Ve ocağın altı tam ısınmadan birazcık karıştırıyoruz. Karıştırıyorum.
Hocam pilava benzedi.
Pilava mı benzedi? Bak sen. Karıştıralım. Çocuklar içinizden üç dakikaya kadar sayabilir misiniz? Tam üç dakika veriyorum. üç dakikada polimer kilimiz oluşacak.
Hocam ben
Bu pişerken ben biraz anlattıklarımla ilgili sorular mı sorsam size?
Olur. otuz beş.
Hmm, peki çağdaş seramiğin duayeni kimdi acaba? Ben unuttum. Siz biliyorsunuzdur belki. Kimdi? Türkiye'nin ilk kadın seramik sanatçısı?
Süreyya
Bravo. Peki ben merak ediyorum da arkadaşlar. Seramik sanatında ham madde olarak ne kullanıyoruz?
Çamur.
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 Bravo, siz daha iyi biliyor musunuz? Süpersiniz. O zaman birazcık daha katılaşmasını bekleyelim.
Yedi.
Toprak hala saymaya devam ediyor. Kaçıncı dakikadayız Toprak?
Birinci dakika.
Süpersin.
Bitirdim onu.
Tamam. Kevser Hocam bakmak ister misiniz?
Tabii.
Buyurun. Aslında bunun çok büyük bir faydası var. Çünkü küçük yaş gruplarında kil hamuru çok fazla akabiliyor. Yanlışlıkla vücutlarına sürebilirler, elleri kirlenebilir. Tabii ki de çok isteriz ama polimer kil evde aileleriyle basit evde olan malzemelerle kullanabilecekleri bir ürün.
Evet.
Çabuk soğuyor ve çabuk kuruyabilme özelliği var. Daha sağlıklı olduğunu düşündük.
Tamamen doğal bir malzeme değil mi? Bir de bu yenilebilir malzemelerden yapılan.
Tamamen doğal, karbonat da var. Evet hocam. O yüzden elimizde kirlenmiyor.
Harika.
Evet, kolay şekil alabiliyor ve çok basit, kısa süreli yapılabilen bir polimer kil. Artık katılaştı ve hamurumuz hazır. Toprak üç dakika doldu mu? Dolmuştur.
Dört dakika beş dakika olmuştur.
Öyle mi? Tüh. Şimdi hamurumuzun ocağımızın altını kapatıyorum. Hamurumuzu artık çok az soğuması için hemen yerleştirelim. Hemen toplayalım buradaki bütün hamuru. Evet, birazcık garip sanki.
Hocam bu lapa oldu.
Evet, bu şimdi güzelce yoğurduktan sonra birazcık da soğutunca hepinize dağıtacağım parça parça.
Hocam biz ne yapacağız?
Kuşumuzu yapmaya devam edeceğiz.
Hocam ben kuş yapamam ki.
Yenilmiyor değil mi?
Beraber yapacağız ama bugün öğreneceğiz kuş yapmayı.
Hatta ben geçen ben dün
Ben yerim. Yeniliyor mu bu?
Hayır, yenilmiyor.
yapmıştım.
Sadece obje tasarım yapacağız.
Hocam içindekiler ama
Anlaştık mı?
Ben dün ben dün yapmıştım.
şey. Yenilebilir mi Nazım hocam hocam?
Evet. Hazır mıyız? Şimdi parçalara bölelim bunu.
İçindeki
Evet, şimdi parçaları ayırıyoruz. Hocam herkese birer tane hamur verirseniz.
Tabii ki.
Seramik hamurumuzu.
Benim var.
Ben de bölmeye devam edeceğim. Çocuklar elinize gelir gelmez yumuşak yumuşak yoğurmaya başlıyorsunuz. Tamam mı? Yumuşak yumuşak yoğurmaya başlıyorsunuz. Evet, koklayabilirsiniz. Bir hissedin bakalım hamur nasıl, polimer kilimiz nasıl bir şey olmuş.
Hocam düştü.
Al bakalım.
Ne almadı?
Kimler almadı?
Yiyeceğim ben hocam.
Yeme olmaz.
Anam anam hocam elim yandı, bu mısır gibi kokuyor.
Öyle mi?
Ben hiç kokmuyor.
Kimlerde yok? Kimde yok?
Herkes de var hocam.
Polimer kil. Herkeste var mı? Güzel.
Ay hocam bu mısır.
Mısır gibi kokuyor.
Mısır gibi kokuyor. Çünkü içerisinde mısır nişastası var.
Çöz mısırı gibi.
Öyle mi? Hocam şimdi onlara bardaklarda su verelim.
Normal mısır.
Ben biraz midem bulanıyor. Tabii benim de.
Ama
Her grupta birer tane olsun. Şunu da size veriyorum ikisini.
Benim hiç bulanmaz.
Çocuklar şimdi güzelce yoğurmaya başlıyorsunuz.
hocam istediğimizi yapabiliyor muyuz?
Hayır, kuş yapacağız dedim ya. Hadi bakalım. Şu iki gruba da kızlar bardağı önünüze doğru çekin bakalım. Ne demiştim?
Bardak.
Havada kolaylıkla kuruyabiliyor demiştim polimer kilimizin. Ama öncelikle şunu yapmamız lazım. Herkes şu güzel parmaklarını bardağın içine şöyle sokup ellerimizi suyla güzel bir sıvayalım. Hadi bakalım. Sıvazlayın bakalım ellerinizi güzelce şöyle. Evet. Şimdi hamurumuzun çabuk kurumasını engelliyoruz aslında. Su bu yüzden bizim için çok çok fazla gerekli. Güzelcik de yoğuruyoruz, yoğuruyoruz. Bakıyorum Füreya Koral nasıl bir kuş yapmış. Tamam. O zaman ne yapıyoruz? Tam yine üç dört adımlık bir kuş yapacağız. Hazır mısınız?
Hazırız.
O zaman yumuşak hamurumuz okey mi? Bakayım. Herkesin ellerini göreyim.
Okey.
Süpersiniz. Şimdi başlıyorum. Top haline getiriyorum çocuklar. Hadi hep beraber, beraber, beraber elleri göreceğim. Güzel. Top haline geldi mi?
Evet. Evet.
Evet. Şimdi birinci adım. İkinci adıma geçiyorum. Ne yapıyorum? Hemen yine ellerim hamurumda. Birazcık şöyle yukarı aşağı, yukarı aşağı. Dümdüz yapıyorum. Hamurumu birazcık uzatıyorum. Olduk mu?
Hocam benimki olmadı.
Hayır.
Hadi uzun şöyle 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 yapıyoruz.
Hocam benim
Yapıyoruz. Kontrol edin. Çok fazla değil.
Benimki de bitti.
Çok fazla değil. Şu kadar yeterli olacak.
Hocam oldu mu? Hocam ben bu kadar yaptım.
Sanki küçük bir turşu bu. Bakayım.
Hocam ben bu ne kadar?
Yeterli. Birazcık daha küçültebiliriz.
Hocam.
Bir de toprak. Bu çok kuru olmuş.
Hocam turşu deyince yiyesim geldi ya.
Birazcık ıslatabilirsiniz. Birazcık kuruduğunu hissettiğinizde elinize su alabilirsiniz, olur mu? Çok da ince uzun olmasın. Anlaştık mı?
Hocam verin ben yapayım.
Güzel. Al bakalım.
Hocam çok fazla şey var bende delik onları.
Şimdi sıra geldi. Grup grup hep beraber görüyoruz. Önce bu grup beni izliyor.
İncelttiğim hamurumu yerleştiriyorum masanın üzerine. Şimdi kafasını yapacağız çocuklar. Hamurumun ön kısmını birazcık yukarıya doğru kaldırıyorum. Evet. Şimdi ters çeviriyorum. Güzel. Şimdi kuyruğunu yapacağız beraber. Arka kısmı masada olsun lütfen. Arka kısmını havaya doğru kıvrak kıvrak inceltiyorum. Çok da ince olmasın, olur mu? Şöyle düzeltiyorum kenarlarını. Hamur artık sizin. İstediğiniz gibi şekillendirin. Hamura güzel kıvrımları siz katın. O güzel parmaklarınızı kullanın. Eğer kuruduğunu hissettiğinizde güzel ellerinizi hafif ıslatabilirsiniz.
Hocam bakın.
Anlaştık mı?
Anlaş.
Güzel. Kuşumu yerleştirdim. Kuşun bir de burnu var değil mi?
Evet.
O zaman ne yapıyorum?
Gagası.
Kafa kısmında gagası var. Ne yapıyorum? Şu iki parmaklarımı görüyor musunuz?
Evet.
Güzel. Öne doğru hafifçe inceltelim. Kenarları düzeltelim. Ve benim kuşum hazır. Tamam mıyız?
Benimki de. Benimki de. Hocam göz.
Süpersiniz. Gözü de en son göstereceğim.
Ben yaptım bakın.
Tamam. Şimdi bu grup bende mi? Çocuklar buraya bakıyorsunuz. İncelttiğimiz bir hamur vardı değil mi? Ben düzelteyim. Onu düzgünce yoğuralım beraber.
Seninki çok ıslak olmuş.
Tamam.
Kuru.
Güzel. Şimdi buraya bakıyorsunuz.
Ellerimi de
Masama yerleştirdim. Masada olsun lütfen çocuklar.
Bak benimki bitti. Nasıl?
Şimdi o narin parmaklarımı kullanıyorum.
Seninki?
Şimdi evet bu grup sessiz oluyor. Bitiren bıraksın kuşunu, kurumasını bekleyelim.
Pek benim.
Kafasını yukarı doğru kaldırıyorum. Kaldırın bakalım, göreyim ben.
Ellerimizi nasıl yıkayacağız?
Güzel. Şimdi ters çeviriyoruz.
Hocam benimki parçalanıyor kendi kendine.
Bir şey olmaz. Eğer kırılma ve parçalanma hissederseniz hamurunuzda ne yapıyoruz biliyor musunuz? Suyu alıyorum, kenarlarına sürüyorum ve hemencecik birbirini tamamlayabiliyor.
Hocam benimki böyle. Ellerini yıkayabiliyorsun.
Doldurabiliyoruz. Hadi bakalım.
Öğretmenim böyle olur mu?
Gayet güzel, gayet güzel. Şimdi kuyruğunu yapıyoruz. Ters çevir bakalım kuşu. Ters çevir bakalım. Süper. Masada mı kuşlar göreyim ben.
Gözlerim şu.
Güzel.
Gözleri şu.
Kuşun kafasını oluşturduk. Sıra geldi kuyruğuna. Küçük kalan kısmı yukarı doğru kaldırıyorum ve birazcık parmaklarına şekil veriyorum.
Fok balığı gibi yüzüyor şimdi.
Gövdesini de düzeltiyorum. Sıra gagaya geldik. Yapalım mı bir gaga? Hadi bakalım. İki parmaklarımızı kullanıyorum. Kafanın ucunu güzelce şekil veriyoruz. Ve benim kuşum hazır. Yaptık mı? Tek tek bakalım neler yaptık. Göreyim. Güzel. Birazcık daha şöyle kalsın. Kuyruğunu biraz yukarı çıkaralım şöyle, olur mu? Şöyle güzel. Tamam. Gagayı da düzeltelim şöyle. Tamam. Şimdi bırakabilirsin. Gayet başarılı. Güzel. Güzel. Burada kırılma yaşayabiliriz. Bunu birazcık daha yukarı çıkaralım.
Hocam.
Güzel. Bravo Yiğit. Güzel. Bakıyorum.
Olmuş, süper.
Hocam benimki jet.
Çok havalı bir kuş olmuş. Kuyruğu bayağı kıvrımlı. Bravo.
Benimki de böyle.
Şimdi herkes kuşunu masaya güzelce yerleştiriyor.
dokuz saat mi benim?
Gözlere geldik. Hayır. Boyamak ve gözlerini yapmaya geldik. Sanırım fırçanın hep ucunu kullanıyoruz değil mi?
Evet.
Ama bilmiyoruz ki fırçamızın arka kısmında birçok tasarım yapabiliriz.
Yani boyayacak mıyız öğretmenim?
Evet ama önce bir göz yapalım. Olmaz mı? Bize baksın kuşlarımız. Fırçamızın arka kısmı var ya çocuklar. Ne yapıyorum biliyor musunuz?
Bir dakika ben öyle yapmayacağım.
Arka kısmını alıyorum. Kuşuma eşit bir şekilde hafif içine çökecek. Böyle minik minik gözler yapıyoruz. Anlaştık mı? Anladık mı?
Yaptım hocam. Öğretmenim.
Güzel. Hadi bakalım herkes birer birer fırçasını alıyor.
Hocam yaptım. Hocam bakın.
Bakayım. Vay, başarılı. Aferin Toprak. Güzel. Hadi bakalım.
Benim kuşum bana bakıyor jet gibi.
Öyle mi? Sırayla kuşun gözlerini yapın, boyamaya geçelim çocuklar.
Öğretmenim ben şey yap. Hocam o iş bende.
Hadi bakalım. Ben fırçalarımı alayım.
Hocam gagası çok şey oldu. Çok kötü oldu.
Nasıl oldu? Çok fazla bastırmayın olur mu çocuklar? Çok hafif yapsanız yeter.
Öğretmenim ben gagayı yapamadım. Bak benim.
Beraber yapalım.
Bunlar da yaptım ben buralarda.
Geliyorum. Yapalım hocam. Bir gaga yapar mısınız?
Hocam benim kuşum, kuşum böyle bakıyor hocam bakın.
Bakayım. Sağdan. Sağdan bakıyor. Gagayı mı yapayım? Sağdan bakıyorum.
Ya seninki çok ıslak oldu. Oldu mu öğretmenim?
Bakıyorum. Gayet başarılı. Aferin sana.
Hayır.
Boyamaya geçelim mi?
Evet.
Hadi masada kalsın kuşlarımız. Fırçaları kenarlara bırakıyoruz.
E onlar ne için olduğunu biliyorum.
Boşluk bekliyorum.
Ne
Böyle
Çocuklar
içinmiş?
boyaları sıkacağız.
boyarken gireyim ben artık. Onlar bitirsin dersi.
Öyle mi? Havalı bir ressam tutuşu yapmak ister misin? Hadi yap bakalım.
Öğretmenim benimki biraz hayalete benziyor.
Hadi. <gasps> Çok havalı, çok güzel.
Hocam ben de tutayım mı öyle?
Tutmak ister misin? Önündekini kullanabilirsin Yiğit.
Benimki hayalete benziyor.
Güzel boyalarımı alayım.
Şöyle tutuluyor diye biliyorum ben.
Hocam ilk kez görüyorum.
Çocuklar buraya bakıyorsunuz.
Bakıyoruz hocam, bakıyoruz.
Ben bunda vardı.
Tabii ki bakıyoruz.
Sıra boyamaya geldi. Herkes paletleri yerlerine bırakıyor. Akrilik boya kullanacağız. Akrilik boyanın ne olduğunu biliyor muyuz? Daha önce kullanan var mı?
Evet.
Su bazlı bir boya değil mi?
Ben. Evet.
Ahşap ve seramik hamurunu rahatlıkla boyayabiliriz bununla.
Evet.
Herkes tek bir renk seçecek. Önünüze bıraktığım boyaları çok su ve fırça fazla kullanmadan yavaşça ben ayarlamasını yapacağım. Anlaştık mı?
Hocam size bir şey söyleyeceğim.
Tabii, söyle bakalım.
Gözlerini hangi renge boyayacağız?
Hangi renk yapmak istersin?
Ben siyah, normal.
Tamam.
Komple bana bakın. Elinizde bir fırça var ve önünüzde boyalar var. Önünüze koyduğum boyalarla net bir şekilde boyayabilirsiniz. Buraya bakıyorsunuz, bana bakıyorsunuz, hepiniz bendesiniz. Çocuklar, fırçanızı suya çok hafif değdirin. Boyanızı o şekilde alın. Boyadığınız yerin üstünden birkaç defa geçmek yok. Çünkü hamurumuz hala çok taze ve içinde karbonat olduğu için de yavaş yavaş eriyebilir. Anlaştık mı? Başlayın bakalım.
Merhabalar. Seni tanıyabilir miyiz?
Ben Yiğit Alp Kayhan. Buraya altı aydır geliyorum.
Harika. Hangi atölyelere katıldın daha önce?
Bütün atölyelere katıldım ve hepsi çok güzel.
Siyah var, tamam mı?
Herkese de öneri- öneriyorum.
Tamam. Tasarım atölyesine geldin mi?
Geldim.
Neler yaptın hatırlıyor musun?
Bir sürü resim ve e, bayağı bir heykel, çömlek falan yaptık.
Merhaba.
Bu şekilde.
Seni de
Merhabalar.
Al bakalım.
tanıyabilir miyiz?
İsmim Ilmay Çalık.
Ben bu ismi ilk defa duyuyorum yalnız. Anlamı nedir söyler misin bize?
Ee, Orta Asya dillerinden çocukları koruyan melek ismi.
Öyle değil, hayır.
Oo, harika. Peki bize şu anda yaptığın çalışmadan bahseder misin?
Bir şey olmaz.
Ee, ben şu an herkesin yaptığı gibi kuş yapıyorum. Ee, laciverte boyadım ve üstüne beyaz beyaz benekler katmayı düşünüyorum.
Çok güzel. Bitince eve götürecek misin bunu?
Götüreceğim.
Peki bizi tekrar ziyarete gelecek misin?
Geleceğim.
Tamam, harikasın.
Çünkü çok güzelmiş.
Çok parmağını değdirme, olur mu kuruyana kadar?
Çok güzel.
Çok dokunmamaya çalış. Önünüzde farklı renkler var. O farklı renklerle dilediğiniz bir çalışma yapabilirsiniz. Çizgiler, noktalar oluşturabilirsiniz. Çok güzel. Bu şekilde kullanın bakalım renkleri. Gagasını farklı bir renk, göz yuvalarını, iç tarafını farklı bir renk yapabilirsiniz. Kuyruğuna çizgiler yapabiliriz. Nasıl Füreya Koral sadece beyaz ve turuncu rengi tercih ettiyse biz daha renkli bir çalışma yapıyoruz.
Hocam bakın.
Özgün olsun. Bakın. Güzel yeşil ve mor kullanmışsın. Bravo.
Çocuklar, e, boyadığınız yeri lütfen tutmamaya çalışın, olur mu? Birazcık kurumasını bekleyin. Elinize yapışabilir boya. Sonra benim ellerim gibi olabilir. Tamam mı?
Öğretmenim, ben noktalı yapacağım da ilk önce ıslatayım mı?
Hayır, fırçanın arka sap kısmını ıslatmana hiç gerek yok, tamam mı? Şimdi masanın üzerine bırak bakalım kuşunu. Bırak, güzel. Güzel. Fırçanı temizle. Fırçanı peçeteye bandır. Suyu, fazla suyunu al bakalım. Güzel.
Hocam ben beneklerini çok farklı renklerden yapacağım.
Bakıyorum. Evet, renkleri e, farklı renkler kullanın.
Hocam bakın ben kanatlarını siyah ve mor yaptım.
Evet, güzel olur. Çok güzel. Bravo Toprak. Güzel gidiyor.
Benimki de böyle çizgilerle oldu.
Çizgilerle oldu. Bakıyorum. Güzel. Eğer çalışmanız bittiyse fırçamızı yavaşça bardağın içine bırakıyoruz ve kuşlarımızın kurumasını bekliyoruz. Çok güzel bir çalışma olmuş. Çok beğendim. İsmi nedir bunun? Kuşumuza bir isim olmasın mı?
Ben
İsimlerini yavaşça düşünmeye başlayın bakalım. Ders sonunda sormak istiyorum. Hadi bakalım. Seramik dersimizin sonuna geldik. Peki bugün neler öğrendik? Bir soralım bakalım kimler nasıl cevaplar verecek. Seramik sanatı nedir?
Çamurdur. Çamurlu. Çamur, toprak.
Evet, ham maddesi topraktı ve biz bugün ne yaptık?
Kuş Kuşlar yaptık.
Peki. Türkiye'nin ilk kadın seramik sanatçısı kimdi peki?
Süreyya.
Bravo. Peki Freya Koral'ın çalışmayı en çok sevdiği kuşları kendi tasarımlarımızı yaptık. Keyif aldık mı?
Evet.
Güzel. Evde de kendi polimer killerimizi oluşturup tasarımlarımızı, objelerimizi yapacak mıyız?
Evet.
Süpersiniz çocuklar. Hepinizin eline sağlık.
Peki çocuklar, bugün burada keyifli bir çalışma yaptık birlikte. Gaziosmanpaşa atölyelerini tekrar ziyaret edecek misiniz?
Evet.
Harika. Bugün Gop'ta Bilim programında Bilim Gaziosmanpaşa Tasarım Atölyesi'ni ziyaret ettik. Çocukların çalışmalarını inceledik. Haftaya yeni bir atölyeyle sizlerle birlikte olacağız. Şimdilik hoşça kalın.